Herkese merhaba. Bugün hep birlikte hamsi balığı yapıyoruz. Şöyle güzelce yıkadım, ayıkladığım hamsilerim var. Şöyle mısır unum var. Güzelce hamsilerimizi mısır ununa bulayalım. Şöyle tep yağladığım tepsim var. Güzelce bulayıp dizelim tepsilerimize. Şöyle güzelce dizdik tepi, tepsimize, kusura bakmayın. Güzelce dizdik ve üzerine bol sıvı yağ döküyoruz. Ben bunu bol sıvı yağ ile yaptım. İsterseniz yağını az dökebilirsiniz. Çok yağ sevmeyen olursa az yağ ile yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen fırınımıza süreceğiz. Şöyle güzelce dizdik. Fırınımıza sürdük. Üzerine Üzerine limon sıkabilirsiniz veya dizebilirsiniz. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi çok güzel pişti gerçekten. Hiç balık yemeyen kız kardeşim bile balık yedi. Yanına şöyle gördüğünüz gibi bulgur pilavı yaptım. Bizimkiler çok seviyor, babamlar falan. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.